Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün yetim cennet kapılarının anahtarı konusunda günün ayeti, günün hadisi ve günün duasını sizlere okuyacağım inşallah. Okuyacağım ayeti kerime Nisa suresinin onuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen. Yetimlerin mallarını haksız olarak yiyenler, İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra. Onlar ancak karınlarına ateş doldururlar ve seyaslevne sa'îrâ ve onlar cehenneme, ateşe girecekler, oraya yaslanacaklardır buyuruluyor. Bugünkü hadisi şerifimizde ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men gabada yetimen beynel müslimine ila taamihi ve şerabihi. Kim Müslümanlar arasında bir yetimin yemesini, yiyecek durumunu, içecek durumunu üstlenirse ve ona sahiplenirse, edhalehullahul cennetel bettete. Elbette Allah kesinlikle onu cennetine koyacaktır. İlla en ya'mele zenben la yuğferu leh. Ancak affedilmeyecek bir günah işlemişse o başka buyuruyor. Bugünkü duamız da şöyle değerli kardeşlerim. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı yüce Rabbim, yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesiz, kimsesizleri mahzun ve boynu bükük bırakma. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.